Vefa Sultan Ramazan boyunca her gün TRT 1'de.
Merhaba Mösyö Kanat. Nasılsınız? Ve karanlık çöker.
Ne oluyor lan? Hayır. Hayır! Bırakın lan! Bırakın lan beni! Bırakın lan beni!
Poyraz, sakin ol!
Poyraz. Aman da aman. Aman da aman. Mösyö Kanat. Bu siz Türklerdeki çuval sevdası nedir acaba? Sakin. Sizi gene çuvallı görüyorum. Derler ki bir duyusunu yitirenin diğer bir duyusu daha fazla gelişirmiş. E şimdi siz görme duyunuzu tamamen yitirdiğinize göre işitme duyunuz bayağı bir gelişmiş olmalı. Hı? Hatta süper. Şimdi burada küçük bir oyun oynayacağız. Mesela neyin sesi acaba? Mösü. Hı? Hı. Ya da bu.
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Taner.
Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan bizi!
Poyraz! Sana sakin dedim.
Poyraz! Sana sakin dedi komutanın! Yo ho ho, yo ho ho. Ve bir şişe.
Bırak lan askerlerimi! Bırak lan!